Certified racist. Ben araba kullanıyorum ama o manada.
Veya şu anda burada belirtip başını yakmak ister mi?
Şey diyormuş. Irkçı değilim ama falan diyormuşum.
Ben de
<laughs>
<laughs>
öyleyim.
Bu sorunun yanıtı bu falan.
Irkçı değilim ama ırkçı olduğumu söylüyorlar. Değilim.
Hepimizde küçük tatlı ırkçılıklar var.
Küçük. Keyifli.
Tatlı.
Değil mi? Var.
Keyifli.
Bu en son bu laf edildiğinde dünyanın en uzun forum postu başlamıştı yani. <laughs> Küçük
Keyifli.
Şimdi size geçenlerde başıma gelen küçük bir ırkçılıktan bahsedeceğim.
tatlı şeyden.
Şimdi yolda yürüyorum. Karşıdan böyle her şeyiyle Arap bir adam. Bu kaç ırkçılık mesela?
<laughs>
Her şeyiyle Arap yani.
Evet yani buram buram Arap bir adam geldi, tamam mı?
Tamam. Buram buramda bir ırkçılık oldu.
Tamam.
Tamam.
He, orada biz gaza gelince.
Evet.
Dedi ki sorry dedi, sorry. Bagdat Caddesi, Bagdat dedi.
Çok uzak deseydin yani.
<laughs> Ben bu Arap meselesinde evet ben de takığım ama yani görece daha insancıl yapmaya çalışan, mancını birazcık unutalım diyen taraftayım.
<laughs> Otobüsle gitsinler hani.
Yani gerek yok hani evet mancına kadar gitmeyelim en
Yani
Gitmeyelim.
azından.
Evet.
ülkelerindeki karışıklık bitsin ve dönsünler.
Ama o G'yi böyle genizden ekstra bir dedi ya böyle Bagdat dedi ya. Ben bile biraz kuruldum.
G'ye mi kuruldun?
Habibi falan şeklinde değil mi?
G'ye kurulmuş.
Bağdat Caddesi de hemen yan sokaktı. Ben tam terse Kadıköy meydana gönderdim.
Başı benim derdin.
Yallah boğaya.
Aa.
Ama kötü de davranmışsın. Bu hakikaten ırkçılık olabilir yani.
Sen ırkçılık yapmışsın artık.
<laughs>
Bu ırkçılık.
Bu biraz olmuş. Ama sen yumuşak G'ye triggerlanmışsın.
Karar verildi. Evet. Sen ülkenin yarısına triggerlanmışsın bilmeden.
Ya Assassin's Creed Mirage gibi konuştu yani böyle.
<laughs> Orada da
Ama orada da Mehmet Ali Alabora aslında falan
Evet, vay vay vay.
ya o vay bak yayın ben
yani hani.
Ben
oynuyorum.
Vay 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 vay.
direkt sen Türk müsün lan dedim ama Memoli olduğunu anlayamadım.
Evet ben yani o vay'ı dedi ben de anlamadım. Ama dedim Türk. Ya o
Ben
Evet.
vay'ından ilk vay dedi Türk mü dedim yani.
de direkt vay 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 direkt o tını var zaten. Vay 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 bir de.
Zaten yurt dışında da öyle. Bak dolaşırken şey yapıyorsun böyle. Birisi konuşuyor Türk. Direkt hiç
Türk Türk.
Ama bu arada bak
Çok Türk
konuşmana gerek yok.
yani vay vay'a döndüm, video izledim.
İngilizcesi anlaşılıyor.
Evet dedim. Aa dedim ama ondan sonra dinliyorum hala Mehmet Ali Alabora'yı yakalayamıyorum.
Ben de
Çok
Yok yok değil.
yakalayamadım.
böyle yapıyor çünkü.
Ya,
Evet.
Yok çok çok farklı.
Böyle yapıyor.
çok değiştirmiş sesini yani.
Şey diye
İşte basayım mı falan öyle yapıyor.
cüsseli böyle hani biraz kilolu falan da bir abi konuşturuyor falan diye böyle biraz gırtlaktan falan konuşuyor. Yani sanatını icra etmiş adam orada eyvallah ama
Onu cancel'ladılar değil mi? Türkiye'de.
Şey yani evet.
Bu şekilde geri dönme yani.
Yani giremiyor, tutuklanıyor galiba. Gezi'den sonra gitti.
Evet.
ha evet, Gezi davası doğru, şimdi ben de hatırladım.
O da ne hoş.
Gezi davasında şeylerden bir tanesi olduğu için gitti gelmiyor.
Yalnız Ubisoft Türkiye'nin hani TL hadi yapmıyorsun. Ulan Türk birini oynatıyorsun. Bari onu duyur ya. Biri keşfediyor.
Oğlum bilmiyorlarmış ki.
Ben kendileri haberi olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Evet, biri
Aynen öyle.
Net bilmiyorlarmış
keşfediyor onu.
Çünkü biri keşfediyor, paylaşıyor.
belli. Aynen.
Post şey, duyurmaktan mutluluk duyarız.
Falan.
Ya bırak ne mutluluğu.
He he.
Bu arada yani Credits'te var ismi yani.
Evet ama işte.
Oradan yakalamışsındır muhtemelen.
Tamam da yani onu mu izleyeceğiz?
Ne demek onu izliyoruz oğlum?
Ama ben izlerim normalde.
Türk insanının en büyük hobisi Credits'te Türk var mı onu
Evet ya, evet,
Evet ya.
yakalamaktır.
evet.
Evet.
Orada akarken mesela şey yapıyor mesela Marvel şeyi geliyor.
Leyla, Leyla falan. <laughs>
Bizim end credits o. Bırak asıl şeyi bırak yani. Türk, aa Türk var.
Evet, böyle FFX artist Selma, Selma
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Ama bunda değil. Çok mutluyum onun için.
Evet. <laughs> Senin hakim bilmiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, geçen bölüm konuşmuştuk. Bazı zenginlikler her zaman temiz olmayabiliyor diye.
Tabii. Evet.
Abaoy! Haberler hemen düştü.
Aynen öyle.
Bilmiyorum ne gerçek.
Bizim videomuzu bazı savcılar izlemiş.
Evet. Evet, direkt
Bazı savcılar.
Yani evet, bir şey demek istemiyorum ama yani
biz aynen biz geliştirdik herhalde.
Yani
tesadüf diyelim falan ve
Yani biz bunu çekerken ama şu andaki bilgilerimiz şu: 200 milyon TL'lik vergilenmemiş şeyler varmış.
kaç TL?
Evet, yani bundan sonra yeni haberler
200
200
çıkabilir ama
milyon.
milyon TL vergilenmemiş.
Tabii 200 milyon. Tabii. Bir de 200 milyon TL gelir.
Vay. Gelir.
Gelir. Tabii.
Ha kar yani böyle ekstra.
net gelir.
Tabii net para.
Oh, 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 oh.
Lop. Ama daha fazla olmalı.
Oğlum ben onu anlamıyorum. Bir bu olaylar çıktı. Diyor ki bu altın bir şey değil baba, işte bir şey değil falan yapıyor. Üzülüyor. Sonra bir sonraki günde zengin işte puh fakirler
<laughs>
Bunun için altın toz atmadan içemiyorum fakir.
falan yapıyor. Ha altın falan filan. Sonra namaz kılarken görüntüler çıkıyor.
Ama şey çok güzel ya. Default kart Türkiye'de.
Bunu bu arada geniş bir kitleden bahsettim bu.
Evet evet Türkiye kadar.
Yani o bir insan
Evet.
Tabii.
değil o.
Peki iPhone açılmasını gördün mü sen onu? iPhone.
Ha.
iPhone açılması ne demek?
Abi ya evet işte yani iPhone'u aldın mesela telefonlar böyle yani teknolojik ürünler aldın, hani böyle iki tane şey olur genelde.
Bim torbası açıyor.
Cırt cırt.
Ya Apple'ın tasarımıdır ya. Tık yavaş yavaş açarsın.
Ya sadece Apple'da değil, Amazon'dan.
Hayatımda bir tane Apple'ım oldu kardeşim.
Ha kurban olur.
Ya hayır, bir de Amazon'dan kargo geliyor, fırt diye açıyorsun.
Tamam.
Abi lap kenardan çat yani bin poşeti gibi.
Kinder çikolata gibi açıyor yani böyle.
<laughs> Ve abi bir de bir yerden sonra böyle halkla dönüşüyor.
Oğlum yani şey falan alıyor, margarin alıyorsun, kağıdında kalanı, yoğurt alıyorsun, kağıdında kalanı kaşıkla falan. Ben hâlâ çekiyorum yani ve
Evet evet. İnanılmaz inanılmaz. Böyle bir açıyor ki yani.
Oğlum biz tabii belki telefonu sonra yine satarız diye de biraz öyle
yani ben de ekstra.
Evet.
davranıyoruz. Bunun umurunda değil ki, atıyor
Abi.
Oğlum biz kutusunu saklıyoruz yani.
böyle.